Evet arkadaşlar, ben Adem Korkmaz. Korkmazbey Halep Keçisi YouTube kanalına hepiniz abone olun. Ufak bir yağmur yağıyor. Haziran'ın ayındayız. Ee, hala ısınamadı buralar. Keçiler de yağmuru ve soğuğu hiç sevmezler. İşte e, şu anda e, gördüğünüz gibi getir onu Emir, ver. Çok keçici bu kız, çok. Tamam, bırak bana hocam. Ver buraya getir İran. Evet, yağmurun altına saklanıyorlar. Bilmem ne yapıyorlar ama hava durumuna göre bir yarım saatten yağmur kesilecek. Yağmurun kesileceğini öngörüyoruz. on beş. Ee, Emir, Emir, Emir. Bak şu tüysü kabarmış e, oğul çebiş var, onu gitmesin, onu tut ya. Onu tut da geç oğlakların içine at. Bak bak orada. Görüyor musun? Bak o biraz sıkıntılı duruyor, ona ben bir tedavi uygulayayım. Ha. Getir. Ha, onu da koyun. Onu koy da ben ona bir ciğer iğnesi yapayım ya.
Baba. Baba kim bağırıyor?
Yağmur hava durumuna göre bir yarım saatten on beş dakikadan kesilecek gibi görünüyor. Aslı varsa. Hadi bakalım. Fatma Gül bu arkadaşlar. Bunu hatırlıyorsunuz.
Ne dedi Yonca? Yonca ne dedi?
El arabasına doldursun da el arabasına. Getir. Hadi bakalım. Dur İra. Yağmur var. İstemiyorlar ama ister istemez topuzlu karma aşısı yaptık biz keçilerimize, çebişlere.
Yağmur başlasın.
Bir başka videoda görüşelim arkadaşlar. Kanalımıza abone olun.